Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ismi tasgir ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Ben hepinize başarılar diliyorum. Alıştırmalarımıza baktığımızda aşağıdaki isimleri fuailun, fuailun ve fuailun vezinlerinden birine göre ismi tasgire dönüştürünüz demiş ve kitabımız bize hangileri, hangi isimleri, hangi vezinlere dönüştüreceğimiz noktasında da burada ne yapmış? Bilgi vermiş gördüğünüz gibi. Biz ne yapalım arkadaşlar? Önce sülasilerden başlayalım. Daha sonra e, rubailerden devam edelim. Gördüğünüz gibi rubailerde yine buradan fuail devam ediyor. En sonunda biz fuail, e, humasi ve diğerlerine e, geçelim, devam edelim. En sonda arkadaşlar buradaki aşağıdaki isimleri ismi tasgire dönüştürünüz demiş. Burayı konuşalım. Şimdi biz fuailundan başlayacağımız için hemen çizelgemizi ya da işaretleyicimizi açıyoruz. Birinci kelimemiz racülün. Gördüğünüz gibi fuailun vezninde ismi tasgir arkadaşlar ruceylun olur. Adam, bu küçük bir adam olur. Adamcık falan diyebiliriz. Bağlama göre küçümseme de ifade edebilir. Efendim övme de ifade edebilir. Yani küçük bir çocuğa ruceylun derseniz baktınız büyük gibi hareket ediyor. Adama benzetmiş olursunuz. Bir övmedir ama büyük bir adam için, sevmediğiniz biri için de ruceylun derseniz de bu biraz hakaret ifade edebilir. Onu da söyleyelim. Biz kalıp ve e, kullanımı e, konuşacağız. Onu söyleyelim. Devam edelim. Veledün çocuk demek, vuleydün küçük çocuk. Efendim nehir dem, nehrun nehir demek, nuheyrun nehircik, küçük bir nehir anlamındadır. Mesela kelbun köpek demek arkadaşlar. Küleybun köpek, küçük köpek anlamına gelir. Mesela yolda küçük bir köpek gördünüz. Tam böyle iri büyük falan da değil. Ya da şu olabilir. Yavru bir köpek ama büyük bir yavru. Biraz büyümüş, tam olgunlaşmamış. Küleybun derseniz bu gördüğünüz o resmi küleybunla ifade edebilirsiniz. Düşünebiliriz bu şekilde. Çiçek zehrun, bunu biliyorsunuz. Züheyrun çiçek, küçük bir çiçek, çiçek gibi kullanılabilir arkadaşlar. Esedün aslan demek, useydun yine küçük aslan anlamındadır. Bakın bunların hepsi fuailun veznindedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi racülün, fuailun da ruceylun oldu. Kalbun kalp demek, kuleybun kalpçik demek mesela. Kalpçik şeklinde, küçük kalp şeklinde ifade edebiliriz. Devam ediyoruz fuailun vezninde kullanmaya.
Evet, tekrar işaretleyicimizi açtık. Mektebün, bakınız ofis, büro demek arkadaşlar. Mükeytibun fuailun vezninde olacak. Bu defa mükeytibun küçük ofis diyelim biz buna. Meclisun, meclis demek. Müceylisun küçük bir meclis anlamına gelebilir. Mescidun, mescit demek. Müseycit deriz. Müseycidun küçük bir mescit. Tabi Araplar arkadaşlar e, camiye mescit diyorlar. Bu bilgiler Arapça ile iştigal edenler bunları bilirler. Türkiye'de de tam tersidir. Cami büyük ibadethaneye cami, küçük ise biraz daha böyle on on beş kişilikse mescit şeklinde ifade edilir. Belki elli altmış kişi de olsa mescit denilir. Türkiye'de böyle bir kullanım var. Onu da ifade etmiş olalım. Menzilün ev demek. Müneyzilün arkadaşlar. İsmi tasgiri müneyzilündür. Küçük bir ev, evvari, evcik falan denilebilir. Merkebun gemi demek. Müreykibun bakın fuailun vezninde yine küçük gemi diyebiliriz. Masna'un fabrika, musayni'un küçük bir fabrika. Belki atölye diyebiliriz arkadaşlar. Mevkifun durak demekti. Müveykifun küçük bir durak şeklinde ifade edebiliriz. Defterun defter demek. İsmi tasgir dufeytirun deftercik diyebiliriz. Bülbülün bülbül demek. Büleybilun küçük bir bülbül, bülbülvari falan gibi de düşünebiliriz. Ya da bülbülcük acıma ifadesi olarak da bülbülcük diyebiliriz ki ismi tasgirde acıma ifadesi vardı. Bu canlılar için biraz daha kullanılır. Yoksa mesela mescit, müseycit bir acıma ifadesi anlamına gelmez. Ama bir metinde zavallı mescit anlamında işte harap olmuşsa, yıkılmışsa çeşitli nedenlerden dolayı ona müseycit de denilebilir mi? Evet, denilebilir değerli arkadaşlar. Devam edelim bu taraftan. Cafer'ün Cafer demek isim olsun bu arkadaşlar. Cuayfir, Cafercik ya da küçük Cafer diyebiliriz. Fundukun efendim kirpi demek. Gunfudun düzeltiyorum. Gunfudun, guneyfidun arkadaşlar. Küçük kirpi, kirpicik diyebiliriz. Unsurun öge demek. Unaysirun öge, ögecik, küçük bir öge gibi düşünebiliyoruz. Zembekun zambak demek. Züneybikun küçük zambak diyelim. Zambakçık falan. Belki zavallı zambak da diyebiliriz arkadaşlar. Handekun hendek demek. Bakın bu hendek de Türkçe'de hendek, Arapça handek birbirine yakındır telaffuz e, diyelim. Huneydikun hendek, küçük bir hendek hen dedik. E, bundukun fındık demek. Buneydikun küçük fındık, fındıkçık diyebiliriz belki.
Kun, fundukun arkadaşlar otel demek. Funeydikun küçük otel diyelim biz buna arkadaşlar. Burka, burkaun, burka demek ya da buna peçe deriz ama ismi tasgir anlamıyla verilmiş. Burayki'un peçecik anlamındadır. Dolayısıyla buradaki burayki'un anlamı peçeciktir diyoruz. Burkaun da peçe anlamına gelmektedir. Şimdi yukarıya geçelim ve fuayil vezninde gelenleri konuşalım değerli arkadaşlar. Evet, mahluğun yaratık demek. Muhaylikun o da yarat, küçük bir yaratık da diyebiliriz. Yaratık da diyebiliriz. Belki bazılarının anlamını illaki tasgir olarak ifade etmek durumunda mıyız? Dilimiz buna e, engel olmazsa ya da buna imkan tanırsa da o şekilde de ifade edebiliriz. Ya da şöyle söyleyelim, dilimizin imkan tanıdığı ölçüde anlamını ifade edebiliyoruz. Tanımazsa eğer kendi anlamında bırakabiliriz. Misbahun lamba, musaybihun küçük bir lamba diyebiliriz. Mingar kaka, muneykirun küçük kaka diyebiliriz arkadaşlar. Mirfa'un kriko demek yükseltici anlamında mifal veznindedir. Murayfi'un arkadaşlar bakınız kriko, küçük bir kriko şeklinde ifade edebiliyoruz. Sanık demek maznunun zanlı anlamındadır. Muzayninun bu tabi zavallı sanık diyebiliriz buna. Eğer sanık eğer suçsuz ise zavallı, acıma ifadesi olarak zavallı sanık şeklinde de ifade edebiliriz. Gırdas kağıt demek, guraydisun arkadaşlar kağıtçık ya da küçük kağıt şeklinde bunu ne yaptık? Söyleyebildik ya da söyleyebiliriz. Şimdi geçiyoruz buraya. Tabii biz burada arkadaşlar şu üç kalıbımızı yine göz önünde bulunduruyoruz ve unutmayacağız. Efendim fuailun bu bir, fuailun iki, fuailun üç. Tekrar hatırlayalım. Üç harfli kelimeler, isimler fuailun vezninde ismi tasgir yapılır. Dört harfli dediğimiz rubailer fuailun vezninde ismi tasgir yapılırlar. Beş ve daha fazla harfli olanlar ise fuail vezninde ya da fuailun vezninde ismi tasgir yapılır idi. Genel olarak konumuz bu şekilde. Şimdi bakalım. Umer'ü Ömer demek. Umeyrun Ömer, küçük Ömer ya da Ömercik anlamındadır. Bakın arkadaşlar. Ömer ve Umeyr özel isim olarak kullanılmakta. Abdun kul demek, bakın Abdullah Allah'ın kulu anlamındadır. Biz kelime Anlamı itibariyle konuşuyoruz ama Abdullah kelimesinin de bir efendim e, alem olduğunu biliyoruz. Burada abdun lafza müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Abd kelimesini Ubeydullah şeklinde ifade ediyoruz. Abd kelimesini ismi tasgir yaptığımızda gördüğünüz gibi Ubeyd karşımıza çıkmakta ki abd kelimesi üç harflidir. Onu da buradan yaptık. Umeyr üç harflidir. Onu yine buradan yaptık değerli arkadaşlar. Selma, Süleyma. Bakın Selma üç harfliydi. Burada e, bunu sonuna ekliyorduk. İsmi tasgir yapılınca Süleyma oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Muhratün arkadaşlar kısrak anlamına geliyor. Ve belki bunu at da diyebiliriz değerli arkadaşlar. Muhayretün kısrakçık diyebiliriz ya da küçük at diyebiliyoruz. Acuz yaşlı kimseydi ve yaşlı kadın anlamına geliyordu. Şimdi burada kalıptan gidecek olursak dört harfliler fuayil veznindeydi. Uceyviz olacaktı. Burada tabi uceyviz şeklindedir. Buradaki yağda idgam var arkadaşlar. Ya şöyle yapalım. Vav'ı ya'ya kalbediyoruz. Uceyyiz şeklinde karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Sevda'u, bunlar yukarıda örnekleri vardı. Süveyda'u. Bu tarz kelimelerde sonunda efendim elif memdude varsa bunu görmüyorduk arkadaşlar. Buradan yapıp sonuna elif memdudeyi getiriyorduk. Süveydü olur. Bakın burada sevdün düşünürsek süveydün olur. Boş bu elif memdudeyi getiriyoruz. Süveyda oldu. Gördüğünüz gibi sevda siyah demek. Süveyda da bunda şöyle diyebilirim. Tabi Süveyda'nın özel isim olarak da kullanıldığını biliyoruz ama kelime anlamından e, hareketle ifade edecek olursak az bir e, siyahlık, az bir siyah gibi düşünebiliriz. Mizan tartı ölçüdür. Müveyzinun şeklinde ifade ediyoruz. Küçük bir tartı ölçü diyebiliriz. Katibün yazar, küveytibun küçük yazar diyebiliriz. Yeni başlamış birine küveytib belki denilebilir. Gusnun, guseynun arkadaşlar bunu ifade edelim. Evet arkadaşlar, gusnun kelimesi biliyorsunuz ağaç dalı anlamındaydı. Dal anlamında. Guseynun böyle ince küçük bir dal diyebiliriz. Ya da baktık ağaç dalı ama ince, buna Huseynun şeklinde isimlendirebiliriz. Uhtun kız kardeşti malumunuz. Uhayyetün şeklinde bunu da ismi tasgir yapıyoruz. Küçük kız kardeş belki diyebiliriz arkadaşlar. Tabii şunu söyleyelim. Biz kelimelerin müstakil anlamları üzerinde biraz daha e, konumuzu anlatmaya çalışıyoruz.
Dilin şöyle bir özelliği var. Kelimeler bağlamda daha net anlaşılırlar arkadaşlar. Bağlama göre anlamları daha netlik kazanılır. Bu şekilde ifade edelim. Evet, alıştırmamız bu şekilde idi. Bir sonraki dersimizde ism mensup konusuna konusuyla devam edeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız arkadaşlar.